Pazarcık Belediye Başkanı İbrahim Yılmazcan ve Belediye Meclis Üyeleri, Kahramanmaraş Ticaret Borsası Başkanı Mustafa Narlı'ya hayırlı olsun ziyaretinde bulundu.
Yaptığı hizmetlerden dolayı ilçem adına Pazarcık Belediye Başkanı olarak huzurunuzda teşekkür ediyorum.
Başkan Narlı, Başkan Yılmazcan ve Belediye Meclis Üyelerini Meclis Başkanı Ökkeş Karayağlı ile toplantı salonunda ağırladı.
İlçemize Büyük Nacar Kocadere mahallemize annesinin adına bir mahalle konağı yaptırdı.
Ziyarette Türkoğlu Belediye Başkanı Osman Okumuş da yer aldı. Başkan Yılmazcan ve belediye meclis üyeleri Başkan Narlı'ya coğrafi işareti alınmasında sona yaklaşılan Pazarcık sarımsağı hediye etti.
Benim abim biliyor bütün herkes İbrahim abim benim abim olduğunu. Nazik davranışı için kendine çok teşekkür ediyorum. Osman Başkan benim yine abim. İkisi beraber tesadüfen burada şey oldu ama Osman Başkan benim canım. İbrahim abi de benim abim, canım. Ben onlar için varım zaten. Onlar emredecek, biz de onlarla beraber yürüyeceğiz.
Estağfurullah. Teşekkür ederim nezaketiniz için.
Gereken ne varsa yapacağız. Çok teşekkür ediyorum İbrahim abime, Osman abime.
Sağ olun.
Çok nazikler, çok kibarlar. Her zaman da emirlerinde.
Birlikte belediyecilik, birlikte yönetim anlayışı çerçevesi içerisinde belediye meclis üyelerimle beraber ilimize ve ilçelerimize hizmet eden, Borsalar Birliği'ne seçilen ekibiyle beraber Sayın Başkanıma ziyarete geldik. Kendisini tebrik ettik. Sayın Borsa Başkanım Mustafa Narlı abimin ilimize hizmet edeceğine inanıyoruz. Yani bu zamana kadar da zaten iş hayatında da başarılı bir işçi adamı olarak ilimize hizmette bulundu. Biz kendisine tebrik ediyoruz. Bize göstermiş olduğu misafirperverlikten dolayı da kendisine huzurunuzda teşekkür eder. Sevgi ve saygılarımı sunarım.